Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl RED-BALL 4'te Premium'a geçmeden bütün bölümler açık ve sınırsız kalp nasıl yapılır onu göstereceğim. Bedava arkadaşlar. Şimdi bize sadece lazım olan Google. Google'umuza giriyoruz. Arkadaşlar Google'a girdikten sonra ben az önce yazdım, bakın. Poki yazıyoruz. Sonra buna basıyoruz. Arkadaşlar burada bir sürü oyun çıktı. Bakın şurada gördüğünüz üzere RED-BALL 4'ün resmi var. Ben işaretledim orayı. Bakın bastım. Hemen oyna diyoruz. Şimdi oyunumuz açılacak. Arkadaşlar bir böyle yapalım, sesi gelsin. Ve arkadaşlar ortaya basıyoruz. Ve ben biraz oynadım tabii ki, baktım. Ama arkadaşlar bakın. Bütün bölümler. Arkadaşlar mesela 11. bölüme girelim. Arkadaşlar görüntü çok güzel değil. Ama yani oynanır mı? Oynayabilirsiniz. Bakın şu anda zaten görüyorsunuz. Bekleyin şunu çekeyim. Görüyorsunuz arkadaşlar zaten burada. Ekran çok kaliteli değil ama en azından premium gibi çalışıyor. Şimdi böyle basalım bir. Sonra diyelim ben böyle yapıyorum. Sonra bakın hiç kalbimde sıkıntı yok. İstediğiniz kadar ölebilirsiniz. Arkadaşlar çok bir farklılık yok. Sadece biraz ne bileyim yakınlaştırınca hani olur ya, biraz bulanıklaşmış. Bir şunun üstüne çıkacağım. Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşürüz.